Kadınların mücadeleleri bize birinci elden aktarılıyor aslında. Tarih, sosyoloji ve edebiyat öğretmenlerimizin spesifik olarak bu kitabı seçmelerinin sebebi ise halının altında süpürülen bu hikayeleri gün yüzüne çıkaran bir kitabı ve yazarı konuğumuzla beraber de kadının Türk toplumundaki yeri ve savaşın üzerindeki etkisini tartışmak. Tartışacağımız kitap Svetlana Alexievich tarafından 1970'lerin sonunda ve 1980'lerin başını kaplayacak bir sürede yapılan röportajlar içeriyor. Kitap İkinci Dünya Savaşı'nda kadınların yaşadığı hayatı birinci elden anlatıyor aslında.
Oysa Alexievich kadınların ağzından bize savaşı sunmuştur. Kadının ve erkeğin savaşı aynı değildir. Erkeklerin savaşı kahramanca başkalarını öldürüp zafer kazandığı veya mağlup olduğu bir hikaye iken kadının savaşı duygusal, betimleyici ve bir bakıma insancıldır. İnsanlık dışı eylemlerin ardındaki insanı ve bu insanın duygularını, acılarını anlatır. Kuşları, ağaçları, toprağı anlatır. Yazarımızın da bunun hakkında, hani kadınların savaşı hakkında bir söz var, onu okumak istiyorum. Kadınların hikayeleri başka türlüdür. Başka bir şeyi anlatır. Kadın savaşının kendi renkleri, kokuları, ışıkları ve duygu evreni vardır. Kendi sözcükleri. Kahramanlara ve akla hayale gelmez yiğitliklere yer yoktur bu anlatılarda. İnsanlık dışı insan işleriyle meşgul insanlardan söz edilir sadece. Üstelik bu hikayelerde yalnızca onlar, insanlar değil, toprak, kuşlar, ağaçlar da acı çeker. Bizimle birlikte yeryüzünde yaşayan kim varsa. Acıları kelimesizdir ki daha da ürperticidir bu. Yazar bu kitabı hazırlamaya iten soru şu olmuş. Bir zamanlar bütünüyle, özür dilerim. Bir zamanlar bütünüyle erkeklere ait olan dünya, dünyada kendilerine yer edinip bu yeri sahiplenmesini bilen kadınlar neden tarihlerine sahip çıkamamışlar? Yazar hazırladığı kitabı uzun bir süre yayınlamamıştır. Yayın evleri ve dergiler kitabı vahşete fazla yer verdiği bahanesiyle reddeder.
Erkekler zaferi bizimle paylaşmadı. Acı vericiydi, anlaşılmaz. Kadınlar hem cephede hem de ekonomik hayatta ülke nüfusunun yarısının yokluğunu bertaraf ederken zaferden sonra bile iki cinsiyet arasında eşitlik sağlanamamıştır. İkinci Dünya Savaşı'nın kadınlar için yegane getirileri artık iş hayatında bir yere sahip olmaları ve feminist hareket için somut bir gerekçeleri ve motivasyonlarının olmasıdır.
Kadın Yok Savaşın Yüzünde adlı kitapta İkinci Dünya Savaşı'nda kadınların savaşmalarını psikolojik ve sosyolojik olarak ele almaya devam edeceğim. Kitapta kadınların neden cesur ve neden yardımsever olduğunu anlıyoruz. Eserde bahsedilen Sovyet kadınları sadece savaş alanında olanlar değil ama faşizme ve bu vahşete tüm var gücüyle karşı çıkanlardı.
Deniz'in de söylediği gibi travma niteliğinde olan bu savaş kadınların da erkekler gibi psikolojik yönden yaraladı. Savaşta psikolojik yara alan kadınların bu olay sonrasında dilleri bile dönmeyecekti. Bu kadınlar hemşirelerdi, doktorlardı, çamaşırlarcılardı, partizanlardı, keşifçilerdi, keskin nişancılardı, intihar etmek isteyenleri hayatta tutmaya çalışanlardı. Bu kadınlar arasında zafer gününü bağıra bağıra kutlayanlar da vardı, kafasını kötü anılardan meşgul etmeye çalışanlar.
Birinci Dünya Savaşı sonuçlandıktan sonra zaten Kurtuluş Savaşı var. Kurtuluş Savaşı döneminde de kadınlar savaşta cephelerde çalışanlar var, cephelerde savaşanlar var. İşte arka planda sizin okuduğunuz kitapta olduğu gibi savaşanlar da var. Ve kadınlar, biz Kurtuluş Savaşı'nda da çalıştık, savaştık ve oy hakkı istiyoruz diyorlar sonrasında, Cumhuriyet kurulduktan sonra. O yüzden Türkiye'de ilk kurulan parti aslında Kadınlar Halk Fırkası. Daha CHP kurulmadan, Cumhuriyet Halk Fırkası kurulmadan bir kadın partisi kuruluyor. Parti dediğimiz tabii parti adını veriyorlar, fırka adını veriyorlar. Saate de bakayım da. Ama bu tabii ki CHP'nin kuruluş süreci içinde gerçekleşiyor. Biz aslında CHP'nin kadın kolları niteliğinde bir çalışma yapacaktık diyorlar. Ama buna rağmen o partinin kuruluşu onaylanmıyor. Başında Nezihe Muhittin var. Nezihe Muhittin daha sonra Kadınlar Halk Fırkası'nı Kadın Birliği'ne çeviriyor ve 1930'a kadar, 27'ye kadar başkanı oluyor. Daha sonra çok etkili bir kişilik ve sürekli oy hakkı talebinde bulunuyor. Tabii daha 1930'da Türkiye'de 30'a kadar oy hakkı yok. 1930'da önce belediye seçimlerinde, 33'te köy ihtiyar heyeti seçimleri ve 34'te genel seçimlerde oy hakkı elde edebiliyorlar. Ama Nezihe Muhittin özellikle birliğin tüzüğüne böyle bir madde hüküm koyduruyor. Fakat tabii ki ülke buna hazır olmadığı için bu kabul edilmiyor. Hatta Nezihe Muhittin de büyük haksızlıklara uğruyor o dönemde. Şunu söylüyorlar, hani savaşla bağlantılandıracak olursak biz savaşta, Kurtuluş Savaşı'nda ülkemiz için savaştık. Bizim de erkeklerden farkımız yoktu. İşte onların oy hakkı var, bizim de oy hakkımız olmalı. Ama basına baktığınızda 1930'ların basınında bile kadınların oy hakkı elde etmesi, kadınların milletvekili olacak olması büyük bir infial yaratıyor. Çok Ürkütüyor bazı insanları, yazarları bile, gazetecileri. Mesela benim hani çok ilgimi çeken Mazhar Osman diye bir doktor, psikiyatrist vardır. Türkiye'de psikiyatrinin kurucusu olarak bilinir. Mazhar Osman 1930 yılında Kadın Birliği ile şeye giriyor, polemiğe giriyor. <clears throat> Diyor ki bir de <clears throat> kadınlar işte bir takım mesleklere giriyormuş, kadınlar milletvekili olacakmış. Hani kadınlar diyor aslında böyle idari mekanizmada karar verici noktalarda olamazlar diyor. Çünkü kadının ayda bir haftası normal geçer, işte regli öncesi sonrası derken bir hafta böyle erkekler gibi olabilir. Kadının eline tencere tava yakışır, işte çocuğun ağzına emzik yakıştığı gibi bu tür konuşmalar oluyor ve bunlar basına yansıyor. Yani benim bizzat gördüğüm metinler bunlar. Sonra Kadın Birliği bir şey yapıyor, eylem gerçekleştiriyor, bir miting yapıyor Mazhar Osman'ı protesto için. Ertesi günde Mazhar Osman diyor ki işte gördünüz, kadınlara sinirli dedim ama gördünüz işte ortaya çıktı. Bense sükût içindeyim, sessizlik içindeyim. Onların siniri benim sükutum. Gördünüz kadın erkek farkı da Türkiye'de psikiyatrinin kurucusu. <laughs>